Ay günaydın anneciğim. Aa, herkesler gitti mi?
Günaydın. Öğlen oldu, öğlen. Zeynep babasıyla okula gitti. Herkes senin gibi mi bütün gün böyle pijamayla dolaşsın?
Ay ne yapayım yani anneciğim? Bir güncük de sofrada böyle rahat rahat oturmayayım mı? Keyif yapmayayım mı yani?
Normal insanlar gibi giyinince güzel ve rahat bir kahvaltı yapamıyor musun sen?
Allah'cığım hayırlısıyla ben de kendi yuvamı kurayım. Yemin ediyorum böyle pijamalarla dolaşacağım ya. Böyle böyle dizleri çıkmış eşofmanlarla oturacağım evin içinde. Ahtım olsun yapacağım yani. Hadi sana afiyet olsun anneciğim.
Ne vereyim abime?
Ula oğlum sen de her sefer her sefer çay içeceğiz daha belli bir şey işte.
Niye ki abi ya? Ihlamur var, oralet var, kahve var. Ne vereyim abime?
La oğlum sen de her daiman aynı gayde ya. Ver iki çay da.
Tamam abi. Geldi abi.
Bir garip var.
La yabancı bir numara. Efendim?
İyi günler. Dün beni aramışsınız bu numaradan.
Yo ben kimseyi aramadım bayan. Yanlış oldu.
Bir dakika, bir dakika. Ben dün cüzdanımı düşürmüştüm de motorda. O siz misiniz acaba?
Ha benim ben. Çantanız burada kalmış.
Ay ben de ne kadar üzüldüm kayboldu diye.
Demek helal parayla almışsınız. Bak gördün mü?
Öyle öyle. Ölüm hak, miras helal. Beni tanıyabildiniz mi acaba? Ben babanızı bulmuştum hani koruda.
Ha bildim bildim. Bak bu üç oldu. Sık sık karşılaşıyoruz maşallah.
Kader ve ağları olayı sanırsam.
Oldu bayan o zaman ben Emirgan'a bırakayım çantayı.
Manevi değeri vardı o cüzdanın benim için. Ben elden alsam onu olur mu acaba? Hem size minnettarım, teşekkür etmek isterim böyle bir kahveyle.
Kahve içelim diyor.
Ben dedim sana, ben dedim. Tamam de, tamam de.
Tamam. O vakit ben akşam geçiyorum Emirgan'a, akşam üzeri.
Ay, ben çok yoğunum da bugün. Yarın olsa olur mu acaba?
Tamam olur bayan.
Tamam o zaman ben kısa mesaj yoluyla bildiririm size.
Tamam oldu bayan. Kısa mesajda bildirecekmiş, yarın görüşeceğiz.
Yeni bir aşk mı doğuyor?
Öyle ya. Demek kız benim karizmama dayanamadı.
Senin karizmana dayanabilecek kadının ben alnını karıştırırım. Kadınlığından şüphe ederim abicim. Ben sizin dükkana gidiyorum. Bir iki lokma bir şey yiyeceğim. Gelecek misin?
Yok ben tokum. Hadi selametle gitsin hadi. Hadi görüşürüz.
Çayın öbürünü sen iç o vakitte. Tövbe tövbe. Ne oldu lan? Ne vereyim abime?